antibiyotik çağının başlangıcı çok gerilere değil 1928 yılına değin gider. O yıl Alexander Fleming Londra'daki St Mary Hastanesi'nde yaralara yerleşen Staphylococcus adlı bir bakteri üzerinde yoğun olarak çalışıyor. Eylül ayında bir akşam dostu ve meslektaşı Merlin Price açık kapısından Fleming'in odasına daldı ve onunla sohbet etti, Havadan sudan konuşurlarken Fleming'in gözü masanın üzerinde duran kültür kaplarından birine daldı. Birden Chris'in konuşmasını kesti, kabı eline alıp merakla incelemeye koydu. Kap içindeki bakteri kolonisinin ortasında mavimsi bir küf gelişmişti. Gerçekte bir tür mantar olan küfler hemen hemen her canlı konak üzerinde gelişebildiği için bakteri kabında da gelişmesi aslında sıradan bir durum belli ki dışarıdan uçuşan küf sporları üstü açık kaba konmuş ve kısa zamanda küçük bir koloni oluşturmuşlardı. Ancak kapta Fleming'in dikkatini çeken bir ayrıntı vardı. Küfün çevresinde bakterilerin bulunması gereken yerlerde temiz halkalar oluşmuştu. Bakteriler küften uzak duruyordu. Küfe temas edenlerse ölmüştü. Küf en yaygın küflerden biri olan Penicillum Günler boyu penisilum üzerinde çalışan Fleming, onda başka birçok küfte bulunmayan bir özellik oldu. Penisilumun ürettiği bir sıvı çok çok seyreltilmiş bile olsa bakterileri öldürüyordu. Fleming etkili bir ilaç olması için penisilinin büyük miktarlarda üretilebilecek biçimde yoğunlaştırılması, kolaylıkla saklanması ve depo edilebilmesi gerektiğinin farkındaydı. ...ama hepsinden önce penisilini saf olarak elde etmek gerekiyordu. Fleming penisilini arılaştırmak için tam 8 yıl uğraştı... ...ama ne yazık ki başarılı olamadı. Aynı sıralarda Oxford'da Fleming'in çalışmalarını sürdüren iki kişi vardı. Avustralyalı patoloji profesörü Howard Florey ve Alman biyokimyacı Ernst Chain. İkinci Dünya Savaşı patlak verdiğinde Florey ve Chain bu işle uğraşırken Sağlık Bakanlığı'nca Londra'daki tıp çalışmalarının başına getirilen Fleming acil yardım ekipleri oluşturmaya uğraşıyor. Mayıs 1940'da Laurie ve Chain arı penisilin elde etmeyi başarır. Bu büyük başarıdan kısa sürede Fleming'in de haberi oldu. Penisilin bir süre sonra çaresiz insanlar üzerinde denendi, denemelerden çok başarılı sonuçlar elde edildi. Oxford'da hemen küçük bir penisilin fabrikası kuruldu. İngiliz sanayi savaşa yönlendirildiğinden çok büyük miktarlarda penisilin üretecek fabrikaların kurulmasına para ayrılamıyordu. Bunun üzerine Florey'nin çabalarıyla penisilin Amerika'da üretilmeye başlandı. Fleming, Florey ve Chain Nobel tıp ödülünü aldılar. Fleming yaşamının sonuna değin Nobel ödülünün yanı sıra değişik ülkelerdeki kuruluşlardan onlarca ödül aldı. Penisilin bakterilere karşı kullanılan ilk antibiyotikti. Günümüzde de en yaygın kullanılan türlerden bir.